Herkese merhabalar. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Sosyoloji Bölümü son sınıf derslerini okumaya devam ediyorum. Şimdi geldik Siyaset Felsefesi son sınıf 8. 7. dönem ders 7, 3, 2, 4, 6, 7. dönem dersi. Evet, 7. dönem Sosyoloji Bölümü İstanbul Üniversitesi auzef Siyaset Felsefesi dersi. 8. ünite final için başlıyoruz. İlk 7 ünite zaten vizeler dönemi için okumuştum. Onları oradan görebilirsiniz. Şimdi 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 mümkün olduğunca hepsini okuyup finale kadar sizlere de destek olmaya çalışacağım. 8. ünitenin konusu Orta Çağ felsefesinde din ve siyaset. Kazanımlarımız neler olacak? Antik ve Orta Çağ'ın din ve felsefe ilişkilerinin karşılaştırmasını yapabileceğiz. Augustinus, Aquinas ve Farabi ile İbn Rüşd'ün siyaset ve devlet anlayışlarını ortaya koyabileceğiz. Görünür dünya ve öte dünya anlayışının oluşturduğu dualizm hakkında da bilgi sahibi olabileceğiz. Girişle başlayalım. Orta Çağ felsefesi ağırlıklı olarak dinsel inancın temellendirilmesi bağlamında biçimlenmiştir. Bu bölümde ilkin antik ve Orta Çağ felsefelerinde genel olarak din ve felsefe ilişkileri karşılaştırılmış ve daha sonra patristik felsefenin en önemli temsilcisi Augustinus ve skolastik felsefenin en önemli temsilcisi Aquinas'ın siyaset ve devlet anlayışlarına değinilmiştir. Augustinus radikal ve Aquinas daha ılımlı teokratik devlet anlayışına sahiptirler. Son olarak görünür dünya ve dinsel bilinçteki dualizm başlığı altında öte dünya ve bu dünya, tanrısal adalet ve dünyevi adalet arasındaki ayrımın dinsel bilinçte yarattığı gerilime ve bu çerçevede Protestanlığın yükselişine kısaca değinilmiştir. Antik ve Orta Çağ felsefesinde din ve felsefe. Metafizik ihtiyacı insanın içinde bulunduğu fizik dünyanın oluşa tabii tikel, göreli ve olumsal gerçekliğine aşkın bir doğruluk arayışı olarak yorumlanabilir. İnsana yaşamsal bütünlük bağlamında evrensel, zorunlu ve kalıcı bir yönelim ve anlam verebilecek olan şeyin tikel ve göreli ilgiler ve sonlu varoluşla dolup taşan görünür dünyanın ötesinde olduğu düşünülür.
Yaşamın bütünlüğüne dair tatmin edici bir içgörü ve bilinç arayışı olarak metafizik, temel olarak din ya da felsefe aracılığıyla edinilir. Felsefenin doğuşuna tanıklık eden antik dönemde din, tüm mitolojik boyutlarıyla entelektüel ve siyasal yaşamı etkilemekteydi. Felsefenin mitolojiyle ve genel olarak dinle gerilimli ilişkisi, metafizik doğruluk ve hakikatin nasıl yakalanabileceğiyle ilgiliydi. Tikel ve göreli olanı aşan evrensel ve zorunlu doğruluk, inanç ve geleneklerin gücüyle mi yoksa özgür akılsal düşünmenin gücüyle mi yakalanacaktı? Felsefenin Batı kültürünü oluşturacak olan gücü şu temel sava dayanmaktaydı. İnsanlık için evrensel ve zorunlu ilke ve doğrular ancak hiçbir inancı, yargıyı ve varsayımı mutlak kabul etmeyen akılsal düşünme süreciyle ortaya çıkarılabilir. Akılsal düşünme ve araştırma yetisinin her türlü dışsal otoriteden ve bu bağlamda dinsel ve politik otoritelerinden özgürleştirilmesi doğruluk, iyilik ve güzelliği yakalamanın felsefi yoludur. Platon'a göre insanların toplumsal aidiyet ve tercihlerine bağlı bir inanç, tikel ve göreli bir kanıya işaret edebilir. Platoncu idealizmin ana iddiası, bütün insanları bağlayacak evrensel ve zorunlu bir doğruluk ve hakikatin akılsalla yakalanabilen ideal ve tözsel bir gerçeklik olduğuydu. Sokrates'in Yunan polisi yani şehir devleti için bir gerilim unsuru olmasının nedeni yalnızca tikel ve göreli istem ve ilgilerin dışa vurum alanı olan demokratik yönetim değildi. Belki de asıl gerilim mitoloji yani Yunan diniyle felsefe arasındaki gerilimdi. Bu gerilim bilindiği üzere Platon'un devlet diyaloğunda Homeros'un tanrı anlayışını eleştirmesiyle doruk noktasına varır. Aristoteles'in tanrısı ise kendi kendini düşünen düşünce olarak bu dünyanın tikel ve göreli ilgileriyle politik kargaşasıyla ilgilenmemektedir. Sonuçta antik felsefe mitolojinin sunduğu tasarımsal metafizik ve kozmolojiye alternatif bir metafizik ve kozmolojiyle karşı durmaktaydı. Felsefeye göre akılsal düşünme ve araştırma süreci doğadaki evrensel ve zorunlu yasal işleyişi keşfedebilirdi. Buna karşın eğer bir inanç ve onun çerçevesinde kurumsallaşmış din, akılsal düşünme, araştırma ve tartışma sürecini temel alıyorsa zaten felsefeye ve bilime dönüşmüş demektir.
Oysaki din ve bu bağlamda özel olarak Yunan mitolojisi insan ilişkilerindeki istikrarı mutlak kabuller ve gelenekler üzerinden sağlamaya çalışır. Antik dönemde dinsel ve politik otoriteler çoğunlukla filozofların faaliyetine karışmasa da ciddi gerilim ve çatışmaların varlığı da göz ardı edilemez. Antik felsefenin din ve felsefe ilişkilerine dair temel savları ise modern felsefenin temel savlarından daha az seküler değildi. İki dönem arasındaki temel fark, ilkinin dine ve mitolojiye özgü tasarım ve analojilere daha meyilli olmasıydı. Buna karşın Orta Çağ'da din ve felsefe ilişkileri antik dönemden farklıdır. Artık dinsel inancın akılsal açıdan temellendirilmesi felsefi düşüncenin birinci yönelimi olmuştur. Orta Çağ'da ve özellikle de skolastik dönemde din, toplumsal yaşamı hem entelektüel ve hem de siyasal açıdan biçimlendiren belirleyici bir güce sahiptir. Dinin bu toplumsal yaşam üzerindeki belirleyici konumu Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nun resmi dini olmasıyla daha da açık bir hal almıştır. Sonrasında Katolik Kilisesi ve Papalık Avrupa'daki monarşiler üzerinde belirleyici politik bir etkiye sahip olmuştur. Yüzyıllar süren bu politik etki Rönesans reformasyon hareketleri ve güçlenen burjuva sınıfının seküler yani dünyevi zihniyetiyle birlikte azalmaya başlamıştır. Orta Çağ için söylenecek ilk şey bu dönemde yapılan felsefenin ve siyasetin dinsel inancın belirleyici varlığının etkisiyle biçimlenmiş olduğudur. Bu durum yalnızca Hristiyanlık için değil, İslam dünyası için de böyledir. Dinsel inancı temellendirmek için yapılan bir felsefe söz konusudur. Antik dönemde filozofların gözdesi olan varlık, töz, ilinek, mutlak, göreli doğruluk, iyilik, güzellik ve adalet gibi sayısız kavram bundan böyle dinsel terminolojinin ve Tanrı inancının içeriğini zenginleştirecektir. Belli istisnalar dışında ve genel eğilim olarak felsefi düşünce ve terminoloji kendi başına bir amaç olmaktan çıkıp dinsel inancı temellendirmenin aracına dönüşecektir. Tanrı devleti. Tanrısal adalet düşüncesi bireysel ve tikel çıkarların savaş alanı olan bu fani dünyanın adaletsizliğine bir tepkidir.
Patristik felsefenin en önemli temsilcisi Augustinus için bütün evrenin ve bu evrene dair düzenin ve dolayısıyla siyasal iktidarların birincil kaynağı Tanrı'dır. Augustinus, Tanrı devleti ya da kenti ile dünyevi devlet ya da kent arasında bir ayrım yapar. İnsan kendi günahı yüzünden Tanrı devletinden kovulmuş ve yozlaşmış dünyevi iktidar ve devletlere mahkum olmuştur. Tanrısal adalet ve iktidardan tikel ve göreli bir tarzda pay alan dünyevi iktidar ve devletler hiçbir zaman ideal ve eksiksiz bir konuma ulaşamazlar. Bu anlamda bu dünyada Platon'un amaçladığı gibi ideal ve eksiksiz bir devlet kurmak imkansızdır. Siyaseten yapılması gereken şey Tanrı'nın güç ve adaletinin bu dünyadaki temsilcisi kilise ile yozlaşmış dünyevi iktidarları olabildiğince denetlemektir. Siyasal iktidarların iradesi tıpkı insanların iradesi gibi yalnızca kilisenin himayesinde denetlenip düzeltilebilir. Augustinus'un tıpkı Platon gibi ideal yani ilahi dünya ile görünür maddi dünya arasında keskin bir ayrıma gittiği söylenebilir. Sonuç olarak Augustinus için hem felsefe ve hem de siyaset ancak dinsel inancın ve adaletin yol göstericiliğinde iyi ve verimli bir işleyişe sahip olabilir. Kuşkusuz bu orta çağı takip eden modern ve aydınlanmacı düşünceden farklı bir perspektife işaret eder. Ortaçağ felsefesi bağlamında değineceğimiz ikinci düşünür, Katolik Kilisesi'nin resmi öğretisini önemli oranda belirlemiş olan Thomas Aquinas'tır. Aquinas diyorum. Aquinas da tıpkı Aristoteles gibi Tanrı'yı tüm evrenin ereksel nedeni olarak belirler. Çünkü evrendeki her varlık bir erek ya da amaç gözeterek harekete geçiyor görünmektedir. Aquinas, Aristoteles'ten farklı olarak Tanrı'nın aynı zamanda yaratıcı bir Tanrı olduğunu düşünür. Tanrı yarattığı her şeyi bir ereğe uygun olarak yaratır. Bu durumda Platon ve Augustinus'tan farklı ve Aristoteles'e koşut olarak Aquinas, ideal ve tanrısal bir gerçeklikten hareketle görünür dünyayı radikal bir tarzda gözden düşürmeye çalışmaz. Dolayısıyla dünyevi iktidar ve devletler de genel toplumsal ilgileri gerçekleştirmeyi amaçladıkları sürece iyidirler.
Ve olumlanmalıdırlar. İnsan aklı ve doğası genel ve toplumsal yaşama ve böyle bir yaşamın getirebileceği iyiliklere yönelimli ve meyillidir. Tıpkı Aristoteles gibi Aquinas için de insan toplumsal ve politik bir hayvandır. İnsanın siyasal bir varlık olması ve genel ve toplumsal iyiliklere yönelimli ya da meyilli olması bu söz konusu iyilikleri evrensel ve zorunlu bir tarzda izleyeceğinin garantisi değildir. Toplumu oluşturan insanları ortak bir hedef ve iyilik etrafında bir araya getirip örgütleyecek bir kurumlaşma olarak devlet, gerekli ve olumlu bir oluşumdur. Aquinas, devlet için en iyi egemenlik biçiminin monarşi olduğunu düşünür. Toplumu oluşturan tikel ve bireysel ilgi ve çıkarları en iyi şekilde bütünleştirip olumlu kılacak güç bir kral olabilir. Bu anlamda halkın farklı ve çatışan ilgiler içinde dağılmaması için en uygun siyasal çözüm monarşi olarak gözükmektedir. Siyasal iktidar ve hiyerarşi toplumsal kaos ve adaletsizliğin önüne geçmek için gerekli ve zorunludur. Siyasal iktidarın ve devletin ve dolayısıyla halkın birliğini temsil eden kişi olarak kral, Aristoteles'in dört neden anlayışına uygun bir şekilde tanımlanır. Aquinas için kral, genel iyiliği gözeten yani ereksel neden, toplumsal farklılık ve çeşitliliği maddi neden, yönetip biçimlendiren formel neden faildir. Bu da fail neden. Tanrı nasıl tek yaratıcıysa kral da tek yönetici olmalıdır. Aquinas'ın bu düşüncesinin bir cümleyle özeti şudur. İktidarın tek elde toplanması çatışan tikel ilgileri yönetmenin en iyi yoludur. Bu düşüncenin daha sonra Thomas Hobbes'ta daha güçlü ve tavizsiz bir tarzda tekrarlandığını söylemeliyiz. Aquinas için kralın yetkilerini kötüye kullanması mümkündür. Bu durumda bir monarşi yozlaşacak ve bir tiranlığa dönüşecektir. Kral bir tirana dönüşmüş olsa bile ona tabi yurttaşların onu devirip öldürmeleri meşru değildir. Böyle bir meşru yetkiye ancak Tanrı'nın yeryüzündeki temsilci kilise ve papalık sahip olabilir. Kilise ve papalık Tanrı'nın yeryüzündeki tek gerçek ve meşru temsilcisidir. Aquinas her ne kadar en iyi egemenlik biçiminin krallık yani monarşi olduğunu düşünse de tıpkı Platon ve Aristoteles gibi iyi ve kötü egemenlik biçimlerini üçerli iki grup halinde sınıflandırır. Olumlanan egemenlik biçimleri olan monarşi, aristokrasi ve anayasal çoğunluk hükümetine karşılık Tiranlık, oligarşi ve demokrasi olumsuzlanan egemenlik biçimlerdir. Bu başlık altında son olarak konunun ayrıntılarını ilgili derslere bırakarak İslam felsefesi bağlamında Farabi ve İbn Rüşd'e kısaca değinelim. Farabi, Platon ve Aristoteles'in felsefi mirasıyla İslam ilahiyatını harmanlayan bir siyaset anlayışına sahiptir. Platon'un filozof kral anlayışının bir versiyonu Farabi'de filozof imam hükümdar anlayışıdır. Filozof imam hükümdar, imam ile hikmeti, inanç ile aklı kendi siyasal iktidarı için birleştiren kişidir. Filozof imam hükümdar halife olarak da adlandırılabilir. Bu anlamda Farabi teokrasiyi savunur. Tanrı'nın gerçek temsilcisi olan halifenin yetkileri sorgulanamaz ve ona tabi olanların hiçbir itiraz hakkı yoktur. Buna karşılık İbn Rüşd hem felsefi düşüncenin ve hem de siyasal iktidarın dine tabi olmasına karşı çıkar. Dünyevi devlet temel olarak aklın yasa ve buyruklarına tabiyken müminin ibadeti ve ahiret yaşamı dinin egemenliği altındadır. İlahiyat ve felsefe amaçları aynı olmakla birlikte farklı yöntem ve ilkelere sahiptirler. İkisinin birbirine indirgenmesi ikisine de zarar verecektir. Aynı şekilde din ve siyaset birbirinden belli ölçüler içinde ayrılmazsa iki taraf da bundan olumsuz etkilenecektir. Görünür dünya ve dinsel bilinçteki dualizm. Platon'un ideal devleti görünür dünyanın ya da dinsel terminolojiyle bu fani dünyanın sorunlarına karşı bir çözüm denemesiydi. Platon'un idealist çözümündeki sorun ya da açmaz, ideal dünya ile görünür dünya arasındaki kopukluğun giderilemez derinliğiydi. Kuşkusuz ideal devlet modeline bakılarak bu dünyada belli iyileştirmeler yapılabilirdi. Fakat Platoncu idealizmde görünür dünyaya karşı güçlü bir tepkisellik ve sonuçta ideal dünyadan uzak olmaktan kaynaklanan belli bir mutsuzluk olduğu yadsınamaz. Orta Çağ filozofları da kendilerine özgü söylemleriyle Platoncu ikilem ve dualizmi sürdürürler. Tanrı devleti karşısında yeryüzü devleti. Açıktır ki bu dualizm ve ikilem farklı düşünürlerde farklı ton ve şiddete sahiptir.
Hegel, ünlü yapıtı Tin'in Fenomenolojisinde dindarın da müminin tikel ve bireysel ilgilere boğulmuş bu dünya ile aşkın ve ilahi adaletin hüküm sürdüğü öte dünya arasında bölünmüş bir bilince sahip olduğunu dile getirir. İnançlı insan kendi ölümlü benliğiyle ölümsüz tanrısal benlik arasında ayrım ve kopukluktan dolayı mutsuzdur. Bu ayrımı aşmaya yönelik tüm ibadet ve duaları bu adaletsiz ve ölümlü dünyada yaşadığı acı ve kederleri bir ölçüde giderebilir. Seçilecek yollardan biri bu dünyayı akılsallaştırarak evrensel bazı doğruluk ve iyiliklerin zemini kılmaya çalışmaktır. Bu durumda ya aşkın ve tanrısal bir varlık ve adalet inancı bir yana bırakılacaktır ki böylece tümüyle dünyevi bir yönelim ve hedef seçilecektir. Ya da modern bir dindarlığa özgü olarak örneğin Protestanlıkta olduğu gibi dünyevi yönelim ve çalışma tanrısal inanç ve ibadetin bir gereği kılınacaktır. <clears throat> Din ve felsefenin kilise ve devletin ayrışması, Batı toplumlarda Katolik kilisenin merkezi otoritesinin ve çeşitli krallıklar üzerindeki etkisinin azalmasına koşut bir seyir izler. Kuşkusuz bunun gelişen kapitalist sınıfın dinamikleriyle de yakından ilgisi vardır. Max Weber, Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu adlı eserinde Batı toplumlarını diğerlerinden ayıran temel özelliklerin akılsallaştırma ve dünyanın büyüsünün bozulması olduğunu dile getirir. Bu aynı zamanda gelişmiş Batı kapitalizminin görünür üstünlük ve egemenliğinin nedeni olarak yorumlanabilir. Bu görünür üstünlük ve egemenlik bilimsel, teknik, ekonomik ve siyasal yönleriyle karmaşık bir bütünsellik oluşturur. İşte Weber'e göre bu akılsallaştırma ve dünyanın büyüsünün bozulması sürecinde Protestanlığın ve özel olarak Kalvinizmin belirleyici bir işlevi olmuştur. İnanç ve dünyevi çalışma arasında yakın bir ilişki kurulmuş ve bu bağlamda seküler ve rasyonel çabanın kendisi inancın gereği kendisi inancın bir gereği olarak sunulmuştur. Kapitalist birikim ve zenginlik Protestanlığın ruhuna uygun hale getirilmiştir. Dünyevi ve hesapçı akılsal iktidarla yani kapitalizmle dinsel inanç ve ibadetin bu eklemlenmesi uzun bir geçmişe sahiptir. Bu durum aynı zamanda Hegel'in tabiriyle Orta Çağ'a özgü mutsuz bilincin kendine özgü bir dindar bilincin aşılmasıdır.
Orta Çağ felsefesinin ruhunda bu dünyayı öte dünya karşısında küçümseyen belli köktenci ve sofu yönelimler yanında genel olarak dünyevi ve fani ilgilerle dinsel ve tanrısal ilgilerin harmanlandığı söylenebilir. Bu durum dönemin düşünürlerinin siyaset ve devlet olgularına yaklaşımlarında görülebilir. Son olarak günümüzde küresel ölçekte görülen radikal dinsel hareketlerin Batı kapitalizminin küresel ölçekte yaratmış olduğu adaletsizlik ve yıkımlardan ayrı düşünülemeyeceği söylenebilir. Marx'ın deyimiyle ruhsuz bir dünyanın ruhu olan din belki de hem uyuşturan ve hem de uyaran bir etkiye sahiptir. Dünyevi iktidara, yani günümüz kapitalizmine kendi içinden güçlü bir muhalefet ve alternatif çıkmadığı sürece geleneksel ve modern öncesi dinsel motiflerle birlikte politik iktidar ve adalet arayışları devam edecektir. Burada dinsel hareketlerin temel bir sorunu kendilerine özgü geleneksel söylem ve yaşam tarzlarıyla modern kapitalizmin karmaşık ve sofistike gerçekliğiyle nasıl baş edecekleridir. Modern dünya bu tür geleneksel hareketleri bir tehdit olarak algılamakta ve bu algıyı kendi siyasal meşruiyetini güçlendirmek için kullanmaktadır. Orta Çağ felsefesi genel olarak dinle felsefenin ve dolayısıyla siyasetin iç içe geçtiği bir dönemin ruhunu yansıtır. Bu durum hem patristik hem de skolastik felsefe için geçerlidir. Teokratik devlet anlayışları ve özel olarak teokratik monarşi modeli siyasal teoriler bağlamında öne çıkarlar. Protestanlığın modern kapitalizmin gereklerine uygun olarak Katoliklikten ayrışma süreci aynı zamanda din ile felsefe ve din ile siyaset ilişkilerinde de kendine özgü bir ayrışma sürecidir. Uygulamalar var burada. Bölüm özeti. Bu bölümde ilk olarak Antik Çağ ve Orta Çağ'daki din felsefe ilişkilerinin ayrımını ortaya koyduk. Ardından Orta Çağ siyaset felsefesi için belirgin düşünürler olan Augustinus ve Aquinas'ın ve İslam düşüncesinden de Farabi ve İbn Rüşd'ün siyaset anlayışlarını inceledik. Son olarak da yaşadığımız görünür dünya ile öte dünya arasındaki keskin ayrımı ve insan bilinci üzerindeki etkisinin ne olduğunu ortaya koyduk. Gelelim ünite sorularına. Biraz eksiden küçültelim.
Ki soruyu tamamen görebilelim. Orta Çağ, aşağıda Orta Çağ'ın din ve felsefe ilişkisine yönelik söylenenlerden hangisi yanlıştır diyor. Doğru olanları okuyalım. <coughs> Dinsel inanç akılsal açıdan temellendirilmelidir. Din, toplumsal yaşamı hem entelektüel ve hem de siyasal açıdan belirler. Felsefe, dinsel inancın belirleyici varlığının etkisiyle biçimlenir ve E şıkkı dinsel inancı temellendirmek için felsefe yapılır. D şıkkı doğru değil. Soru 2. Augustinus'a göre evrenin ve bu evrene dair düzenin birincil kaynağı nedir? Bu Tanrı tarih felsefesinde de gördük. Tanrı devleti ile dünya devleti arasında ayrım yapan filozof Augustinus, Aquinas için en iyi egemenlik biçimi monarşi. Filozof, imam, hükümdar anlayışı aşağıdaki hangi filozofa aitti? Farabi'ye ait ve bitti. 9. ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.